Bekle bekle gelmeyince ben de kahvemi içtim.
Afiyet olsun ablacığım. Ay, of, adelelerim pek acıyor.
Koşmak senin neyine bu yaşta? Sabahki mesele ne oldu? Konuştun mu Necip'le? Gidiyor muyuz yer bakmaya?
Ee, ben Necip Bey'e demedim abla. Ee, bir şeyler ayarlamaya çalışayım dedim kendim. Ee, bakalım işte.
İyi. Necip'in işi varsa üsteleme. Ee, söyle şoföre biz seninle gider geliriz.
Ee, yok, Necip Bey müsait olmasına müsait de... Benim aklıma başka bir şey takıldı abla.
Hayırdır?
Bizim gelin var ya Toprak. Az evvel kapının önünde gördüm. Kerem'le birlikte dışarı çıktılar.
Ee?
E'si var mı abla? Münasip mi şimdi bu? Abla kız taze gelin, oğlan delikanlı. Olacak iş mi bu?
Sen de ısınamadın gitti şu geline. Ya gözünün üstünde kaşı bile kabahat senin için. İlla bir kulp bulacaksın.
Yok ablacığım, araları bozulmasın diye dedim.
Gerçi haklısın. Yakışık almamış. Ama art niyetinden yapmamıştır. Toyluğundandır. Döndüğünde ikaz edersin, bir daha yapmaz.
Öyle, öyle de abla. Şimdi farz et Çınar telefon açtı ya da kalktı eve geldi. E durumu idare edecek biri lazım. Zaten o sarı çıyan ağızlarında tat bırakmıyor. Şimdi oğlan bir de bunu duyarsa huzuru kaçacak. E erkek neticede. Abla, şimdi biz de çıkıp gidersek başlarında büyük kalmayacak. Küçücük bir kıvılcım koca bir yangına dönecek. Yani yoksa hani içim rahat değil. Ben yüz kere çıkardım yola.
Eğriye eğri doğruya doğru. Erkek adamın damarını ne zaman tutacağı belli olmaz. E o zaman? O zaman sen kal burada başlarında. Gerekirse dur, otur dersin. Biz Necip'le gidip gelelim. Hı.
Bari sen yapma abla. Ben müdahil olursam Çınar'la iyice aramız açılacak bu sefer.
Ya sana da yaranılmıyor gelin. Yani aklım kalır diyorsun. İyi o zaman ben gideyim diyorum. Ona da yanaşmıyorsun. Ya ben senin ne istediğini anlamadım.
Ay affedersin abla. Sen de haklısın vallahi. Her şey öyle üzerime üzerime geliyor ki kusura bakma.
Hayır, ben şimdi tam oğlan saadeti bulmuşken bir terslik çıkacak, huzuru kaçacak, gene aramız bozulacak diye ödüm kopuyor. Abla adım kaynana, pamuk olup kafalarına düşsem ah başım diyecekler. Ay niyetim ortalığı toparlamak ama mızıkçı başı damgasını yer kalırım vallahi. Neyse, ne yapalım. Sen üslubunca halledersin durumu diye düşünmüştüm ama büyük olarak en iyisini bilirsin tabii.
Tabii. Anladım ben seni. Tukaka ben olayım, sen de sütten çıkmış ak kaşık gibi dolan.
Aşk olsun abla. Öyle demek istemedim ben. Abla, senle ben bir miyiz Allah aşkına? Senin bambaşka bir ağırlığın var ailemizde. Onun için dedim.
E, iyi madem. Bu seferlik böyle olsun bakalım.
Ay yaşa ablam. Büyük sevaba girdik vallahi. Aha.
Ay dur be, hemen bayram etme. Bana bak, ben gelinle kaynana arasına girmem bir daha. Sen ne yap yap bu Toprak'la aranı düzelt.
Hiç merak etme abla. Zamanla alışacağız birbirimize yavaş yavaş. Ben şoförü arayayım.
İkbal, iyi bir otel bulmadan da gelme.
Hatta hiç merak etme abla. Layığımızı bulacağım.
Buyurun İkbal Hanım.
Necip Bey, hazır mısınız? Bir saate gelip alacağım sizi.
Öğlene mi karar kıldınız? Ben akşam yemeğine çıkacağız sandım.
Yok yok, gene akşam yemeğine çıkacağız ama biraz uzak bir yere gideceğiz.
Allah Allah. Nereye gideceğiz peki?
Orası sürpriz, söyler miyim hiç? Bir saate kadar hazır olun. Geliyorum Necip Bey.
Peki, öyle olsun.
Görüşmek üzere.
Ne o? Beğenemedin mi?
Yo İkbal Hanım, bir anda böyle parfüm kokusu ağır geldi de. Siz
Ne olmuş bize?
özel bir yere mi gidiyorsunuz?
Sana ne? Üstüne vazife mi? Hadi sen kendi işine bak bakayım.
Hmm.
Affedersiniz Zümrüt Hanım.
Of Şermin. Masaj yapılırken rahatsız edilmemeyi öğretemeyecek miyim sana?
Ama bu çok acil bir durum efendim. Yoksa rahatsız etmek istemezdim.
Neymiş?
İkbal Hanım giyinip süslenip az önce dışarı çıktı.
Nereye gitti?
Onu bilmiyorum ama bayağı özel bir yere gider gibi bir hali vardı. Bilginiz olsun istedim.
Gidebilirsin. Aşağılara lütfen.
Sen kullanmayacak mısın?
Ben siz kullanırsınız diye düşünmüş.
Hay hay, buyurun.
Pek bir değişik olmuşsunuz.
Beğendiniz mi?
Aksi mümkün mü? Söyleyin bakalım nereye gidiyoruz?
Ava.